Adam kahve içiyormuş gibi yaptı ama kupanın içi toprak doluydu. Kimsenin fark etmemesinden yararlanarak tüm toprağı çöp kutusuna döktü. Daha önce kazdıkları toprağı mahkumlar sırt çantalarına doldurur, ardından ikinci kattaki hücreye mağrur bir şekilde gidip delikten çatının aralığına taşırlardı. Ancak zaman geçtikçe bu aralık neredeyse dolmuştu. Çözüm yollarını tartıştıkları sırada gardiyanlar sürpriz bir denetim başlattı. İki kişi arkalarını dönüp hücreye doğru koştu. Çünkü o sırada tünelde hala arkadaşları vardı. Aceleyle hücreye geri dönüp haberi vermek istediler ama tüneldeki boşluk çok dardı ve arkadaşları gerçekten zamanında yetişemezdi. Dışarıdaki gardiyanlar ortalığı karıştırmaya başladı ve herkese dışarı çıkmalarını emretti. Jim arkadaşlarının henüz dışarı çıkmadığını fark edince gardiyanları durdurmak için öne atılmak zorunda kaldı. Bir gardiyanı sertçe itti ve arkada duran mahkumlar da ondan geri kalmadı. Ortam anında kargaşaya dönüştü. Elbette silahsız mahkumlar gardiyanlara rakip olamadı ve hızla yere serildiler. Ancak bu tüneldeki arkadaşlara da yeterince zaman kazandırmıştı. Deliği taşlarla kapattılar. Sonra tüm boşlukları macunla doldurdular ve hatta deliği tıkamak için bir masa bile çektiler. Gardiyanların şüphesini çekmemek için vücutlarındaki toprağı da silmeleri gerekiyordu. Tam o sırada gardiyanlar onların hücresine geldi. Yerdeki tüm eşyaları fırlattı ve hatta çatı katına bile tırmandı. Duvardaki afiş dikkatini çekmişti. Gardiyanın eli tavana çoktan değmişti ama kritik anda bir meslektaşı gelip onu çağırdı. Ancak bu şekilde herkes felaketten kurtulabildi. Yine de ceza almaktan kaçamadılar. Herkes kıyafetlerini çıkardı ve güneşte çömeldi. Olay çıkarmaya öncülük eden Jim de karanlık bir odaya kilitlendi. Bu bile onları durduramadı. Kaçışı hızlandırmak için onlara katılacak daha fazla insan bulmaya karar verdiler. Bu yakalanma riskini büyük ölçüde artırdığı için nöbet sistemi uygulamaya başladılar. Günde en az sekiz saat kazı yapabiliyorlardı. Başkalarının fark etmemesi için her nöbet değişiminde tüm vücutlarını dikkatlice temizlemeleri gerekiyordu. Tırnak aralarını bile es geçmiyorlardı. Ancak tünel derinleşmeye devam ettikçe içeride oksijen eksikliği oluşmaya başladı. Nöbetteki mahkumlar içeride bayılıyordu. Bu sorunu çözmek için Jim bir motor almayı kaçış koşulu olarak kullandı. Ardından avukat ziyarete geldiğinde fazladan uzun plastik torbalar getirdi. Bunlardan bir havalandırma borusu yaparak içeride hava sirkülasyonunu sağladı. Oksijen eksikliği sorunu çözülmüştü. Herkes planın başarıya ulaşmasını dört gözle bekliyordu. Bugün depreme benzer garip bir ses duydular. Neyse ki deprem yalnızca kısa bir süre sürdü. Ancak gardiyanlar sayımın yanlış olduğunu fark etti. Bunun üzerine mahkumlar ayak bileklerini burkmuş gibi yaparak gardiyanların şüphesinden kaçındılar.